Merhaba, yazım kurallarının son videosundayız. İkileme, pekiştirme ve birleşik sözcüklerin yazımına bakacağız. Öncelikle ikileme ve pekiştirmenin ne olduğunu bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. İkileme nedir? Adı üstünde ikileme, ikileştirme, yani aynı sözcüğün cümle içinde iki defa kullanılması, yani tekrarlama. Peki pekiştirme nedir? Aynı kelimeye o kelimeye bağlı olarak bir ek getirip o getirilen ekle birlikte o kelimenin anlamına çoğaltma, o kelimenin anlamını kuvvetlendirme gibi düşünebiliriz. Peki bu ikileme ve pekiştirmeler nasıl yazılıyor? İkilemeler adı üstünde ikileştirme, yani iki tane ayrı kelimeyi bireysel olarak kullandığımız için, yani aynı kelime daha doğrusu iki kere farklı farklı tek tek kullandığımız için bizim bunları ayrı ayrı yazmamız gerekiyor. Çünkü bunlar zaten başlı başına birer kelime. Aynı kelimeyi, bir kelimeyi iki defa kullanıyoruz. Ama pekiştirmeye geldiğimizde pekiştirmede bir kelimenin tekrarlanması durumu yok. Aksine aynı kelimeye sadece o kelimeye bağlı olarak bir ek getiriliyor ve o ekle birlikte o kelimenin anlamı kuvvetlendiriliyor, pekiştiriliyor. Ondan dolayı da ikilemeler nasıl yazılacak, pekiştirmeler nasıl yazılacak anlamamız gerekiyor. İkilemeler zaten adı üstünde ikileştirme, iki tane ayrı ayrı yazıldıkları için ikilemeleri ayrı yazmamız gerekiyor. Pekiştirmeleri nasıl yazacağız? Pekiştirmeler de aynı kelimeye bağlı bir durum olduğu için o kelime üzerinden gittiğimiz için bizim bu kelimeyi bitişik yazmamız gerekiyor. Çünkü zaten başlı başına pekiştirdiğimiz kelime de bir kelime. Sadece o kelimeye bir ek getirmiş oluyoruz. Peki birleşik kelimeler nasıl yazılıyor? Birleşik kelimelerle ilgili buradaki tanımda aslında bir kural veriyor gibi olmuş ama biraz kuralcı, ezberci bir formül gibi geldi bu bana. Genelde birleşik kelimelerin yazımı böyle bir kurala, bir formüle bağlı kalarak değil de göz alışkanlığıyla yani anlatır, açıklar insanlar kendilerine. Biz de öyle yapalım istiyorum. Ne kadar çok örnek görürsek, ne kadar çok soru görürsek, ne kadar çok birleşik kelime görürsek o kadar çok aklımızda kalır, o kadar çok doğru yazımlarını görürüz. O yüzden hemen etkinliklere geçmek istiyorum. Şimdi biraz daha çalışmak gerekiyor derken burada biraz birleşik kelime birleşik yazmış. Neden? Aslında ilk 3 soruyu birlikte değerlendirebiliriz. İlk 3 etkinliği. Şimdi biraz, birçok ve birkaç. Bunların hepsi aslında aynı türden kelimeler. Şimdi biz bunları bir ve kaçı, bir ve çoku, bir ve azı bireysel olarak tek tek değerlendirdiğimizde bu kelimelerin cümleye bir katkısı yok.
Yani tek tek cümleye doğru anlamı vermiyorlar tek tek değerlendirdiğimizde. Ancak biz bu iki kelimeyi birle kaçı, birle çoku, birle azı birleştirdiğimizde cümleye doğru anlamı verebiliyor. Yani biz bu cümlelerde doğru anlamı verebilmek için bunları birleşik yazmamız gerekiyor. O yüzden ikinci ve üçüncü örnek yanlış, birinci örnek doğru diyebiliriz. Biraz, biraz, birçok, birkaç gibi birleşik kelimeler her zaman bitişik yazılıyor. Evet. Bu kelimelerin baş harflerinin B olması da size ipucu versin. Hani B ile başlıyor, bitişik, birleşik yazılmalı gibi bir ipucu, küçük bir formül olabilir kafanızda. İndirimden ben de bir takım elbise aldım. Şimdi buna baktığımızda bir takım ayrı yazılmış. Neden? Çünkü burada bir takımdan kastı elbisenin bir takım olması. Yani bir takımdan, ayrı bir unsurdan, bir kıyafetten bahsediyor. Burada bir birleşik kelime olma durumu yok aslında. Burada bir birleşik kelime yok. Yani oradaki bir takım değil, iki takım da olabilirdi, üç takım da olabilirdi. Yani oradaki bir takım bir birleşik kelime değil. Ondan dolayı da ayrı yazılabilir. Geldik bir pekiştirme örneğine. Kapkara bir gecede yol bulamadık. Yine kara kelimesi pekiştirilmiş kap ekiyle, yani KAP ile pekiştirilerek anlamı kuvvetlendirilmiş. Pekiştirmeler nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor. Yine hiçbir şeyde gözüm yok derken hiçle biri birleşik yazmak gerekiyor. Neden? Tek başına hiç ya da tek başına bir bu cümlede bir anlam ifade etmiyor. Evet, bir şeyde gözüm yok diyebiliriz ama hiçbir şeyde gözüm yokla bir şeyde gözüm yok aynı şey değil arkadaşlar. O yüzden bizim bu iki kelimeyi bireysel olarak tek tek değerlendirdiğimizde cümlede bir anlam eksikliğine yol açtığı için bizim bunları birleşik kullanmamız gerekiyor. Hiçbir birleşik. Yine nar çiçeği birleşik arkadaşlar. Bir çiçek bir tür adı vermiş. Çiçek tür isimleri, tür isimleri zaten her zaman birleşik değil ayrı yazılır. Yine batık gemileri deniz altından çıkarmalıyız derken bir araç ismi nasıl yazılması gerekiyor? Ayrı yazılması gerekiyor. Bunu da bir kural gibi düşünmeyin. Sadece doğru yazımının bu olduğunu bilin. Yani şöyle ezberci bir şekilde şundan dolayı ayrı yazıldı, şundan dolayı birleşik yazıldı gibi bir ezber değil de sadece kafanızı göz alışkanlığıyla oturtarak bu tarz kelimelerin nasıl yazıldığını öğrenmemiz gerekiyor.
Yine bir pekiştirme söz konusu, ikileme söz konusu. Göz göze gelince benden utandı derken tek başına göz kelimesinin bir anlamı olmayacağı için bu cümlede ne yapmamız gerekiyor? Bunları tekrarlamamız gerekiyor. Tekrarladıktan sonra da nasıl yazıyoruz? İkileme olduğu için ayrı yazıyoruz. Evet, bir takım işaretler vardı derken yukarıda gördüğümüz bir takımla burada gördüğümüz bir takım aynı değil. Yukarıda iki takım, üç takım da diyebiliyorduk çünkü elbiseyle ilgili bir durumdu. Fakat burada aynı şey söz konusu değil. Yani iki takım işaretler vardı diyemeyiz. Anlam düşüklüğü olur, yanlışlık olur. Ondan dolayı da buradaki bir takımı nasıl yazmak zorundayız? Bitişik yazmak zorundayız. Tıpkı birçok, birkaç, bir az da olduğu gibi. Yine baktığımızda herhangi derken herhangi burada tek başına her ve hangilerin kelimeye bir anlam ifade etmeyeceğini görmemiz gerekiyor. Tek başlarına kelimede bir cümlede bir anlam ifade etmeyeceği için bizim bu ikisini birleştirerek bir anlam kaynaştırması yapmamız gerekiyor. Birleşik kelimelerdeki maksat da zaten budur aslında. Ayrı iki kelimenin, ayrı iki ekin bir araya getirilerek bir anlam kaynaştırılması yapılması. Yine kuzeydoğudan da aynı şey söz konusu. Kuzey değil, doğu değil. Nasıl açıklayacağız? Ne kuzeyde ne doğuda? Kuzeydoğuda. Yani aslında özel olarak belirtmek istediğimiz bir yön, bir durum söz konusu. Ondan dolayı da birleşik yazmak zorundayız. Her şey için biraz sabır derken, biraz azim derken, burada zaten birazların birleşik yazılması gerektiğini biliyoruz. Onu konuştuk. Şey de her zaman ayrı yazılır. Şey kelimesi hangi kelimeye gelirse, şey eki hangi kelimeye gelirse gelsin ayrı yazılır. Şeyin her zaman ayrı yazılması gerektiğini unutmayalım arkadaşlar. Bunu özel olarak bir kural gibi düşünebiliriz. Yani buna tek tek bir açıklama getirmemize gerek yok zaten. Şeyler her zaman ayrı yazılıyor. Evet, yine deve kuşu dediğimizde bir türü kastettiğimiz için nasıl yazılması gerekiyor? Tür isimleri nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyor arkadaşlar. Yine şirin evler derken burada şirin evler değil, özel bir isim, bir semt adı. O semtin adı ayrı yazılmıyor. O semtin adı birleşik yazılıyor. O yüzden biz de cümle içinde ayrı yazamayız. Çünkü o evin adı şirin evler değil. O semtin adı şirin ev, şirin evler. Birleşik yazılması gerekiyor.
Evet, baktığımızda özel isimlerde de böyle durumlar söz konusu olabiliyor. Birleşik isimler kullanılabiliyor. Böyle durumlarda normalde doğrusu neyse o birleşik ismin, o özel ismin o şekilde kullanmamız gerekiyor. Şirin evlerde de bu durum söz konusu. Yavaş yavaş yine bir ne var? İkileme var. İkilemeleri nasıl kullanacağız? Biz ikilemeleri ayrı ayrı yazmak zorundayız. Zaten yavaş tek başına sadece yavaş kullansak orada bir anlam düşüklüğü olacak. Mecburen ikilemek zorundayız. Yavaş yavaş demek zorundayız ki cümledeki anlamı toplayalım. O da ayrı yazılmak zorunda. Yine diğer cümlede bir sıkıntı yok. Bilim adamları, bilim insanları, bilim kadınları ayrı yazılması gerekiyor. Doğru. Burada da yine baktığımızda kim deyimler var ayrı yazılır, kim deyimler var birleşik yazılır. Burada da yine gözaltı, aslında göz ve altı, yani tek tek değerlendirmemiz gerekmiyor. Tek tek değerlendirdiğimizde cümleyle doğru bir anlam ilişkisinde olmuyor. Onları nasıl almamız gerekiyor? Birleşik almamız gerekiyor. Çünkü göz ve altı değil, gözaltı. Yani o ikisinden ayrı bir başka anlam çıkıyor ikisini birleştirince. O yüzden ikisini birleşik kullanmamız gerekiyor. Hemen şöyle altın kuralımızı da göstererek videomuza son vermek istiyorum. Dediğim gibi ikilemeler ve pekiştirmeler konusunda net bir kural söz konusu doğru ama birleşik kelimeler için net bir şey söylemek istemiyorum. Yani kafanızda öyle bir ezber, öyle bir kural olmasın. Onları sadece çok örnek ve çok kural görerek yapmamız gerekiyor. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.